Ümran Hanım. Gel biz resmimize devam edelim Güneşciğim. Otur. Hadi.
Anne! Anne!
Dila!
Anne!
Dila! Elif baksın şunlara.
Bak Güneş olmuş mu?
Anne! Anne! Anne gel buraya!
Alo doktor bey, kız kardeşimin durumu hiç iyi gözükmüyor. Bizim eve gelir misiniz hemen?
Annem nerede?
Dila. Dila lütfen bak. Güneşi korkutuyorsun. Sakin ol.
Korksun zaten. Öyle bir kadınla aynı çatı altında yaşamaktan korkmalı. Anne!
Güzelim. Dila sadece çok üzgün, tamam mı? O yüzden böyle davranıyor. Tamam. Serap, sen Güneş'i odasına çıkar.
Bir şey yaptı babama. Bir şey yaptı yemeğine, bir şey karıştırdı.
Dila, Dila tamam. Tamam sakin, sakin.
Bulacağım onu.
Dila sakin.
Bulacağım ama bulamıyorum.
Tamam Dila.
Bulamıyorum. Kesin odasına falan koyup sakladı. Göz göre göre öldürdü adamı, inanamıyorum.
Tamam Dila.
Katil!
Ümran Hanım ne yapıyorsunuz?
Kimsin sen bana iftira atıyorsun?
Bu bana son vuruşun anne. O avukat babamın vasiyetini okuyunca bitecek her şey.
Vasiyeti! Ne vasiyeti, öldürürüm seni! Ne vasiyeti? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Anne ne yapıyorsun? Bırak kızı saçını.
Öldürürüm seni!
Anne ne yapıyorsun? İkiniz de durun. Kendine gel.
Cenazede herkesin ortasında bana neler dediğini biliyor musun?
Anne!
Öldüreceğim seni! Seni!
Hepimiz çok üzgünüz. Anladın mı? Hepimiz darmaduman olduk.
Katil!
Yeter artık, durun ikiniz de.
Sakin, tamam. Tamam, tamam. Tamam, gel. Gel seni odana çıkarayım, gel.
Ağlamadı bile. Gözünden tek damla yaş düşmedi Elif. Babamı annem öldürdü ve vasiyet ortaya çıkınca hepiniz pişman olacaksınız.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.